Beyza Gökalp, bir tıp insanı, başarılı bir hekim ve hiçbir anını boşa geçirmek istemeyen ama zamanını ve parasını doğru, verimli yönetememekten yana dertli, hayat dolu bir insan. İşte tüm bunları yoluna koymak ve daha fazlası için biraz plan program, biraz da birikim gerekiyor. Hayata geçirmek içinse elbette Özlem Denizmen'le para durumuna başvurmak gerekiyor. Özlem Denizmen'le Para Durumu başlıyor.
altı bin lira aylık gelirim var. Ee, işte musiki, yoga ve hat gibi hobilerim var. Ee, Hindistan'a gitmek gibi bir hayalim var ve e, Üsküdar Musiki'deki arkadaşlarımla bir albüm yapmak istiyorum. Ve e, hayallerimi gerçekleştirmek için çok fazla bir birikim yapamıyorum e, ve bütçemi belirleyemiyorum. E, Özlem Hanım'dan bu konuda bana yardım etmesini rica ediyorum.
Boğaz'ın kenarında Beylerbeyi'ndeyiz. Burada olunca, buradan şehre bakınca bir kez daha büyüleniyoruz İstanbul'un güzelliğinden.
Para konuşacağız.
Evet.
Nasıl konuşacağız şimdi parayı biz?
Hiç konuşacak gibi değil.
Şimdi, <laughs> şimdi genelde şöyle oluyor ya, bakın kuşlara bakın, köprüye bakın, boğaza bakın, aman boş ver parayı diyoruz değil mi?
Evet.
Ama öyle değil. Bizim esas bunlara bakıp da hiçbir şey düşünmememiz için para konularını da halledip kutusuna koyup kitleyebilmemiz gerek ki o finansal huzurumuz olsun.
Evet. Evet. Evet.
Ki doğayı, sevdiklerimizi, hayatı istediğimiz gibi keyifle yaşayabilelim.
İnşallah.
Öyle değil mi?
Doğru.
Şimdi neler yapacağız? Bir para durumunuza bakacağız önce sizin. Sonra bütçe yapacağız. Ondan sonra çok merak ettim mektubunuzda ut çalıyormuşsunuz, onu yapıyormuşsunuz, bunu yapıyormuşsunuz. T insan nedir onu açıklayacağım.
Yoga, ut çalmak, hat, musiki cemiyetleri, tabii hepsinden mühimi hekimlik. Beyza Hanım'ın marifetleri say say bitmiyor. Biz şimdi ilk olarak Beyza Hanım'ın para durumu ne durumda ona bakalım yakından. T insan mevzusu da aklımızda tabii.
Evet, martılar şarkılar söylüyorlar. Denizden dalga sesleri geliyor. Balıkçılar balık tutuyorlar ve biz para durumuna bakıyoruz. <laughs> Çünkü para hayatın içinde bir konu. Gelelim şimdi ne kadarlık bir geliriniz var?
altı bin lira gelirim var.
altı bin lira gayet güzel bir gelir. Tek kişisiniz. Giderler toplam ne kadar?
Giderlerde yani beş bin sekiz yüz dokuz yüz civarı oluyor.
beş bin dokuz yüz. Yani her ay yüz lira biriktiriyor musunuz?
Yani pek birikmiyor aslında.
<laughs> Nereye gidiyor yüz lira?
<laughs> Bilmiyorum.
Peki en azından, en azından gelirinizden fazla harcamıyorsunuz. O bile güzel.
Peki.
Birikim var mı?
Yok.
Kaç yaşındasınız?
kırk üç.
Kimse duymuyor, merak etme.
<laughs> Evet.
Birikim sıfır mı?
Aynen.
Borç?
Borç yirmi bin lira var. Araba taksi.
Peki yatırıma bakalım. Eviniz var mı? Arsanız var mı? Hisse senetleriniz var mı? Bireysel emekliliğiniz var mı? Neyiniz var?
Yani arsam var aslında babadan kalma bir iki tane. Yani doğduğum yerde.
Bir dakika pardon. Arsam var aslında bir iki tane. Ne oldu bu? Koy sepete mi?
Yok yani öyle çok değerli değil. Doğduğum yerde var, Orhangazi'de.
Biliyor musunuz peki değerini?
Hiç bilmiyorum yani. Kardeşlerimin ortak olduğu için.
E peki kardeşlerinize söyleyin. Şu bizim babanız vefat etti. Peki bu konuda konuşmaya imtina mı ediyorsun?
Ya hatıra olarak saklıyoruz aslında.
Hatıra arsa. O ne demek anlamadım.
Küçük bir arsa yani böyle bir dönümlük falan gibi. Babam orada çalışırken, savcılık yaparken almış hani.
Ha, ondan sonra onun yani onu bir böyle bir şey görmüyorsunuz. Peki onun dışında bir yatırımınız var mı?
Arabam var işte.
Araba yatırım değildir.
Evet.
Araba yatırım değildir. E, ne kadarlık bir arabanız var?
altmış bin lira eder herhalde ikinci el.
altmış bin lira eden bir arabanız var.
Evet. yirmi bin lira da borcu var şu anda.
Bugün satsanız. Onun borcu bu. Peki ben yatırım ne demek? Yatırım değeri artan şeyler.
Evet.
Riske göre değeri azalabilir ama değeri artması gerekiyor. Ben şuraya artı altmış bini yazıyorum. Pek birikim de değil ama araba diyorum. Araba. Peki nereye gelmek istiyorsunuz? Mesela seneye bugün neredesiniz?
Yani seneye bugün bir artı on beş bin falan aslında olsam iyi olur ama işte olamıyor tabii.
Artı on beş bin biriktirmek istiyorsunuz.
Yani rahat bir işte Hindistan seyahatinden bahsetmiştim size. Rahat bir seyahat için gerekli para o olabilir şu an.
Seyahate çıkmak için.
Evet.
Peki eviniz yok, kiradasınız herhalde. Ev almak istemiyor musunuz?
İstiyorum tabii ki.
Bakalım sizi kandırabileceğim mi ben bugün? İkna edebileceğim mi?
<laughs> İnşallah.
Kandırmak yok. Her zaman karar sizin. Geliriniz gele- gelecek sene ne kadar?
Yani çok fazla değişmez en fazla.
Arttırmak istemiyor musunuz?
Yani şimdi tabii ben belli bir maaşla çalıştığım için hani çok e, artabilen artabilir.
Maaşlar artamaz mı?
Yani yüzde sekiz falan artıyor sanırım.
Hiçbir maaş karar vermeden artar mı?
Artmaz.
O zaman soru işareti koyuyorum. Giderler ne olacak seneye?
Giderlerim azalabilir belki. Yani seneye bu zamanlar.
Giderler azalıyor, maaş artıyor, birikim oluyor. Bu borca da bakacağız. Eve gidip bütçe yapalım mı?
Tamam.
Bütçe değerlendirmemizi yapacağız ama önce biraz evvel Özlem Denizmen'in sözünü ettiği şu T insanı neymiş bir öğrenelim bakalım. Hatta belki inceden birkaç nota da eşlik eder bize, belli mi olur?
Şimdi bu nasıl yani birden ben böyle ut mu çalayım dediniz? Nasıl oldu?
E, müziğe başladığım zaman e, koroda şarkı söylemeye hani enstrümanla birlikte olması daha eğitim için iyi oluyor. O yüzden bir, herkesin bir enstrüman, ben de udu sevdim. Hani yapısal.
Aslında buradan biz bugün T insanı nedir onu açıklayalım. Şimdi T insanı böyle gördüğünüz gibi T'nin altı, bu da üstü T insanı. Şimdi bu ne demek? T, siz bir T insanısınız.
Ha,
T insanı bir konuyu çok iyi bilmek, onun uzmanı olmak, derinleşmek demek. O T'nin alt tarafı, T harfinin. Siz doktorsunuz. Bir konuyu çok iyi biliyorsunuz.
estağfurullah.
Üst tarafı da hayattaki birçok şeyi öğrenmek. Mesela ut, mesela sizin yaptığınız gibi yoga, mesela her neyse hayatınıza eklediğiniz her şey sizi T insanı yapıyor. İnsan, araştırmalar şunu gösteriyor. Bir tane derinliği olan ve onun üzerine başka şeyler de ekleyenler genelde hayattan daha zevk alıyorlar, daha keyif alıyorlar.
Evet, doğru.
Dolayısıyla burada sizi tebrik ederim T insanısınız diye.
<laughs> Ben de size teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sizde ut var, başka neler yapıyorsunuz?
Hat çalışıyorum bir de.
Hat çalışıyorsunuz.
Geleneksel İslam sanatı. Evet.
Çok güzel, o da çok güzel. Ben İSMEK'te, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde seminerler veriyorum çok senedir. Ve e, görüyorum o kadar güzel hat sanatını icra eden kadınlarımız var ki onları tabii paraya da çevirebiliyorlar bazıları.
Şu anda tabii daha biz en hani yedi sene geçti ama hala harflerle yani çok kolay ilerlemiyor. İnşallah ileride.
Evet.
Çok çalışmak lazım sanıyorum.
Peki para konularına gelelim. Şimdi e, gördük ki altı bin geliyor. Gayet güzel. altı bin gidiyor. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum ki.
İyi güzel şarkılar söylüyoruz filan da. Birikim de lazım. Neden lazım birikim?
Yani yaşlılıkta ya da para kazanamadığımız, sağlık olmadığımız zaman.
Yani bir, şöyle bir nabzınızı tutun. Siz doktorsunuz zaten. Şöyle bir bakın. Benimki atıyor. Öncelikle bir şükretmek gerek.
Elhamdülillah.
Ee, ama bu nabzımız attığı sürece her an her şey hepimiz için. Beş dakika sonra kime ne olacağı bilinmiyor. Dolayısıyla bir bu var. İki, ömür uzadı. Ömür uzadı. Artık yetmişler genç kız. seksenler orta yaş. doksan beş yüz yaşlı oldu. Dolayısıyla bizim ileriki hayatımızda da kaliteli bir şekilde, şekilde finansal hayatımızı idame ettirmemiz için bugünden biriktirmemiz şart.
Şimdi o yüzden ben sizle bir bütçe yapacağım. Daha önce bütçe yapmadınız diye anlıyorum.
Evet, yapmadım.
Ee, bir bütçe tahtamız var. Böyle koyuverelim onu. Üzerine dökelim. Ne varsa eteklerdeki her şeyi boşaltalım. Ne var ne yok. Samimiyetle, utanmadan, sıkılmadan bunu yapalım. Biz bizeyiz zaten. seksen milyon var. <laughs> Ne, ne, ne zaman ki biz samimiyeti hakikaten burada, burada bizim, benim sizinle yaptığım gibi bu samimiyeti yakalayıp para konularını karı koca, ana oğul, baba kız ya da neyse aile içerisinde de böyle oturup bütçe yapıp konuşabilirsek işte biz o zaman para ile ilgili bütün sorunları çözebiliriz.
Evet.
Ama nasıl? Oturarak değil. Önce karar vereceğiz. Ondan sonra bununla ilgili aksiyon alacağız. Bir şeyler yapacağız. Uygulama. Oturarak kimse bir yere gelmemiş.
Evet.
Önce resmi görüyoruz, bütçeye gidiyoruz. Hazır mıyız?
Hazır.
Bütçe tahtasına.
Evet.
altı bin liralık ülke şartları da göz önünde bulundurulduğunda çok iyi diyebileceğimiz bir gelir ama neredeyse aynı oranda bir gider ve doğal olarak oluşturulamayan birikim. Durumun sebebini anlamak için bütçe tahtasında ayrıntılı inceleme vakti. Biz böyle diyoruz ama baksanıza Ut'ta Beyza Gökalp, vokalde Özlem Denizmen'den oluşan yeni bir ikilinin doğuşuna tanıklık ediyoruz galiba.
Evet Beyza Hanım, daha önce hiç bütçe yaptınız mı?
Hayır.
Ben buraya sizin gelirinizi yazdım ve altta paralar duruyor. Bakacağız o paralar nerelere gidecek. Ne kadar birikime gidiyor?
Birikim yok.
Peki birikim yok. Tamam, yok. altı bin lira alıyorsunuz, birikim yok. Tek kişi yaşıyorsunuz. Aylık borç ödeme var mı?
Evet. Hı hı. Araba kredim var.
Tamam.
bin yedi yüz lira.
Nedir arabanın değeri?
Arabanın şu anki değeri yani sanırım yani ikinci ele olduğu için herhalde altmış bin civarı falan olabilir.
Evet. Kira.
bin iki yüz ev kirası, yüz lira aidat, bin üç yüz lira.
bin üç yüz lira kira ödüyorsunuz. Kirada oturmaktan dolayı nasıl hissediyorsunuz?
Ee, Aslında şöyle iyi hissediyorum çünkü ben hani e, şimdiye kadar hani kendi evimiz vardı. beş senedir ben kiradayım işte ailemle daha önce kalıyordum. Kirada ev değiştirme şansınız biraz oluyor. O yüzden rahat oluyor. Mesela hani aynı yerde yaşamak zorunda çok.
Kaç senedir buradasınız?
Burada üç sene oldu.
Devam ediyoruz. Gıdaya ne kadar harcıyorsunuz?
Gıdaya beş yüz lira.
beş yüz lira aylık harcıyorsunuz. Tek kişi gıda için bu eve aldığınız her şey dahil, dışarıda yemeler dahil değil buna, değil mi? Bütün mutfak masrafları.
Yani genel olarak dışarıda yeme de aslında arada oluyor ama hani öğlenleri evde yiyorum.
Öğlenleri.
Eve işim yakın olduğu için eve gelip evde yiyorum. Hı hı.
Öyle mi? Evde daha önceden yapmış mı oluyorsunuz?
Evet. Hı hı.
Pek güzel bir şey.
Evet.
Faturalar, doğalgaz, internet, su, elektrik, televizyon, kablolu, Her ne varsa.
dört yüz yetmiş lirada onlar oluyor. Doğalgaz yüz lira, elektrik elli lira, su yirmi lira, e, ev telefonu elli lira, internet elli lira, e, cep telefonu da iki yüz lira.
Çok net dedin. Şimdi fatura olunca çok o kadar net oluyor ki. Bu dört yüz yetmiş lira yazıyorum ben buraya. Yüksek mi alçak mı bu?
Yüksek çünkü cep telefonu ben e, hani cihaz işte cihaz kampanyalı almıştım.
Kaç para veriyorsunuz cep telefonu?
O yüzden o iki yüz lira ödüyorum. O biraz yüksek.
Ayda iki yüz lira cep telefonuna.
Evet. Evet ama kampanyası bitince o işte bir sene falan sürüyor. Cihazı o şekilde alıyorsunuz. Onun dışında diğer faturalarım işte ellişer lira falan gibi.
Peki çok iyi, devam ediyoruz. Ulaşım.
Ulaşım işte benzin hafta sonları evim işime yakın olduğu için iki yüz lira gibi bir benzin yeterli oluyor. Hafta sonları çıkıyorum sadece arabayla.
Yani sonuçta iki yüz lira artı bin yedi yüz lira öyle böyle iki bin lira siz sadece araba sahibi olmak için ödüyorsunuz.
Arabanın bir genel vergilerde kaskoydu, senelik beş bin lira gibi bir masrafı var. Onu bir yere koymadım şu an.
beş bin lira bölü on iki ay diyebiliriz. Ortalamasını alabiliriz bunun. Peki bize ortalamadan bir beş yüz lira diyelim mi buna?
Evet.
Ayda. Peki o zaman ben ulaşım yedi yüz liraya çıkıyor.
Tamam. Olabilir. Oraya eklemedik çünkü biz onu, doğrudur.
yedi yüz lira yapıyorum. Peki. yedi yüz lira, beş yüz lira daha alalım oradan. Şuradan beş yüz lira alalım. Peki gelelim sağlık, eğitim, kişisel gelişim.
Sağlığa bir giderim yok şu anda S S K'm olduğu için. Ee, eğitime işte hat kursuma yüz elli lira veriyorum. Ee, musiki kursum yüz lira. İşte seramik kursuna gidiyorum bir de. yüz lira da ona veriyorum. dört yüz elli beş yüz lira arası bir gider oluyor. Sağlık ve eğitim.
Peki dört yüz elli lira buraya gitti. Giyim, kişisel bakım.
Giyim ve kişisel bakım üç yüz lira harcıyorum. Daha çok ayakkabı alıyorum. Ee, takı olabilir. İşte onun dışında da işte kuaför, saç bakımı, işte kişisel bakım. Hı hı.
üç yüz lira yazıyorum. Evet, az paramız kaldı. Ne kadar paramız kaldı bakalım.
Vallahi hiçbir şey kalmamış.
altı bin lirayı, altı bin lirayı şurada bitiriveriyoruz. Peki tatil, kültür, eğlence.
Yani gezmeyi seviyorum. Tatil, kültür, eğlence beş yüz lira harcıyorum.
Bir hafta mı tatil yapıyorsun?
Yok, on beş gün diyelim tatile çıktığım zaman.
on beş gün altı bin lira. Ha, emin misiniz? Daha fazla geldi bana biraz da.
Yani, yani normalde izin süremiz var ama hani illa onu tatile harcamaya da bilir, biliyorum. Burada da olabilir, geçebiliyor.
Peki bir zaafınız var mı? Hepimiz insanız. Her birimizin bir zaafı var.
İşte onu, yani sigara içmiyorum. Daha çok eğitime gidiyor benim kazandığım para gibi sanki öyle hissediyorum.
Yani altı bin lira kazanıyorsunuz. yüzde yedi sekizini eğitime veriyorsunuz. Kişisel gelişime.
O zaman araba galiba benim zaafım. Burada onu gördüm.
Bence de o.
<laughs> Arabalara karşı bir zaafım var, doğru.
Bence de o. Şimdi arabanız var. Siz baksanıza. Ben sizin bulmanızı bekliyorum. Çok açık, net.
Evet evet, arabalar zaaf.
Kullanmadığı bir arabası var.
Ama şey yani bu altı aydır kullanmıyorum aktif.
bin yedi yüz lira, yedi yüz lira.
Yani işi, işimi yeni değiştirdim buraya.
E ne olacak? altı ay altı aydır.
İşte <laughs> öyle.
Ne olacak?
İşte bir yıl daha ödemesi var.
Yani siz maaşınızın, baktığımız zaman maaşınızın Ee, yarısından fazlasını kullanmadığınız, altı aydır kullanmadığınız bir arabaya harcıyorsunuz.
Evet. Evet ama işte şu anda kredisini ödedim.
Ama ne demek? Ama nasıl bir şey?
Ondan vazgeçmek yani gibi bir lüksüm çok fazla olamıyor.
Neden?
Daha borç.
Satabilirsiniz. Satamaz mı? Ne diyorsunuz? Kapıda duran kullanmadığı arabası var.
Hafta sonları konuyor.
Maaşının yarısını arabasına harcıyor.
Doğru.
Aman dursun, belki kullanırım diyor. Sonra da diyor ki para biriktiremiyorum. Ne diyorsunuz? Ben aynayım. Size ayna tutuyorum. Bir şey demiyorum.
Ee, işte şimdi şöyle gerçekten sattığınız zaman çok değer kaybediyor. Onu belki de bilmiyorum uygun bir şekilde yani şu an borcunu ödemeden satmayı pek düşünmüyorum <laughs> yani.
seksen lira kaldı. Onda nereye gitti belli değil galiba.
İşte hediye mediye dediğiniz gibi belki olabilir.
Peki bir şey soracağım. Sizin hedefiniz var mı? Almak istediğiniz bir şey?
Bir Hindistan seyahati planlıyorum. Orada tekrar e, bir okulda e, eğitim almak istiyorum. Burada yoga eğitmenliğini aldım ama tekrar orada da pekiştirmek istiyorum. Yani bir üst gibi. E, okulla birlikte sanırım e, yani bin beş yüz dolar sadece okul, bir ay yani okul eğitime verilen para. Onun dışında uçak bileti ve işte orada kalma, diğer masraflarla herhalde on bin lirayı bulur diye düşünüyorum ama belki biraz aşabilir.
Bugün burada hiç Hindistan'a gitmeden bir eğitim alıyorsunuz. Ne eğitimi o? Para eğitimi. Hem de ücretsiz. O ne güzel. Ve ben size diyorum ki hedef koyun. Hedef koyun. Ama ne hedefi?
Evet.
Ben seksen beş yaşıma geldiğimde, Allah uzun ömür versin. Ama artık bunlar normalleşti. Kimseye muhtaç olmayacağım. Kaliteli yaşayacağım ve en az bugünkü kadar hayatı sevebileceğim. Bulunduğum koşulları sevebileceğim. Kültürümüzde.
En korktuğum şey çünkü genelde bakıma muhtaç hastalara baktığım için onları görünce özellikle.
İşte, işte bu mektubunuzda yoktu.
Özlem Denizmen biraz zahmetli de olsa Beyza Hanım'a arabasının ve ona harcadığı paranın bir zaaf olduğunu kabul ettirdi. Maddi anlamda kimsenin bakımına ihtiyaç duymadan yaşamak, yaşlanmak, dolu dolu bir hayat sürmek. İşte hedef diye buna denir.
Kendisi bakıma muhtaç hastalarla olduğu için aslında en tedirgin olduğu şey muhtaç olmamak.
Evet, doğru.
Finansal anlamda muhtaç olmayın.
Evet.
Ama bunun için de muhtaç olmayayım deyince de olmuyor. Bir şeyler yapmak gerek.
Elinize bir kalem, bir kağıt almakla başlayacak her şey. Birikimlerin, yatırımların ilk adımları bütçe defterine girilen ilk notlarla atılacak. Siz de her ay düzenli olarak gelir giderinizi kayıt altında tutmayı, bütçenizi oluşturmayı ihmal etmeyin.
Evet, ben şimdi bir tane harcama defteri vereceğim. Öncelikle size. Yaptığınız tüm harcamayı, simit aldınız bir lira yazıyorsunuz. Çünkü bilinmeyen şeyler akıyor, gidiyor. Sonra nereye gitti bu paralar diyoruz. Veriyorum. Bir de bütçe defteri. Bütçe defterinize de aynı burada yaptığımız gibi siz de yapıyorsunuz her ay.
Dişe dokunur bir borcu ama öte yandan da herhangi bir birikimi veyahut yatırımı olmayan Beyza Hanım'ın kredi notunda sakıncalı bir durum yoktur muhtemelen. Ama biz yine de öğrenelim tabii.
Evet Beyza Hanım, şimdi biz size böyle ev aldırmak istiyoruz filan da kredi notunuzu biliyor musunuz?
Hayır.
Kredi notu nedir? Hemen onu söyleyeyim. Kredi çekmiş olan, kredi kartı olan ya da kefil olmuş olan her birimizin nasıl ilkokula giderdik, karnemiz vardı. Burada da bizim kredi notumuz var, risk raporumuz var. Şimdi kredi notunun en yükseği bin dokuz yüz, en düşüğü de sıfır. Ne kadar yüksek o kadar iyi. Bankanın karşısına gittiniz. Merhaba ben geldim Beyza. Merhaba Beyza Hanım, hoş geldiniz. Ev almak istiyorum. Hmm, öyle mi? Bir kredi notunuza bakalım diye bakıyorlar. Başka şeylere de bakıyorlar ama temel baktıkları not bu. bin beş yüz otuz sekiz. Bu not iyi. Bakın Türkiye genelinde iyidesiniz. Ama daha iyi nasıl olabilir? Ben sizin inceledim. Sizin izninizle ben sizin notunuzu ve risk raporunuzu inceledim. Düzenli ödemeler, ödemeleri aksatmışsınız. Düzenli, tam gününde. Yani çarşamba ya. Çarşamba ne salı ne perşembe. Tam gününde ödeyin. İkinci olarak da çok doldurmayın. Neyi doldurmayın? Limitinizi.
Hmm, okey.
Yani aşırı yüklenmeyin kredi kartınıza. Çünkü aynı zamanda ne kadar kullanıyorsunuz ona da bakılıyor kredi notu verilirken. Dolayısıyla aman kredi notunuza gözünüz gibi bakın.
Kredi notunda tahmin ettiğiniz gibi endişe edilecek bir durum yok. Hele öyle dalıp gidecek, suyun öte yanına derin derin bakılacak kadar bir durum hiç yok. Biz iyisi mi geleceğe dair planlar, projeler neler onları öğrenelim. Bizim bildiğimiz Özlem Denizmen'den en azından bir ev alma kararı çıkar.
Evet, şimdi gelelim hedef belirleme ve gelişim planınıza.
Evet.
Ben sizin para mentorunuzum. Aslında şöyle diyelim. Para antrenörünüzüm.
Okey.
<laughs> Tamam mı? Eğer kabul ediyorsanız.
Ediyorum tabii.
Şimdi bakın.
Güzel bir antrenör.
Dünyanın en iyi futbolcuları var. Messi var, Ronaldo var. Onlar çok iyi futbolu biliyorlar. Ama antrenörleri de var bir de. Çünkü her zaman bize bir yol gösteren gerekiyor. Daha iyi bilen. Şimdi sizin para konusunda başarılı olabilmeniz için önce bir hedefiniz belirlemeniz gerekiyor. Nedir hedefiniz?
Yani şu anda bir işte on bin liralık bir Hindistan için bir birikim hedefliyorum şu an.
Şimdi birkaç hedef yazalım, sonra karar veririz. Hindistan'a gitmek istiyorsunuz.
Aynen.
Hindistan seneye mi? iki bin on altıda. iki bin on altıda on bin T L.
Aynen.
Peki başka bir hedefiniz var mı?
Bir de işte bir müzik albümü demiştim ama onun tam tutarını bilemiyorum. Çünkü e, şeye göre değişiyor. Stüdyonuza işte yapılan işe göre. Ama öyle bir evet.
Müzik albümü. Yani şarkı söyleyecek.
Evet evet arkadaşlarımla işte Üsküdar Müzik.
Peki ya şöyle bir yatırımsal bir hedef yaptırayım ben size. Şöyle bir ev aldırsak falan.
İnşallah olabilir tabii ki.
Evet.
Tamam.
Ev yazalım mı?
Yazalım.
Ya da borcunuz var, araba borcu. Araba borcunu kapatmak diyelim mi?
Diyelim.
Peki bir tane Hindistan dedik. Bir tane araba, araba borcunu kapatmak.
Onu ödüyorum zaten gerçi.
Borç kapatın, şöyle bir oh deyin. Kapatmak. Peki.
Peki evi de yazalım, ev aldıralım mı size?
Yazalım.
Peki, hadi bakalım. Ev almak. Peki. Hedefiniz için belirlediğiniz zaman nedir? Zamanı olmayan hedef çöpe atılmalıdır.
Evet, yani ev içinse bir beş yıl falan sanki.
beş yıl. Yani ne diyelim iki bin yirmi yılı.
Evet.
iki bin yirmi yılında ev almak istiyorsunuz. Kaç paralık bir ev takribi?
Yani işte iki yüz bin falan olur.
O zamana kadar ev fiyatları artar. Ve biz bugünle konuşalım. iki yüz bin liralık ev diyelim şimdilik. Peki iki bin yirmiye kadar arabanın borcunu kapatmak
yirmi bin. O.
yirmi bin lira var. Ama ne zaman kapatacaksınız?
Ha, o seneye Aralık'ta bitmiş oluyor.
Gelin şu arabayı satalım da borç kapanı versin.
Tamam peki.
Evin birikimi, evin ilk peşinatı için iki yüz bin liralık bir ev için dörtte bir peşinat gerek. Dörtte bir de elli bin lira peşinat gerek. Siz bu arabayı satın. Sizin cebinize bir para kalsın. Kaç para kalır? otuz kırk bin lira.
Kalır.
Onun üzerine biriktirmeye yaklaşıyorsunuz işte. Hevesiniz geliyor. Yoksa oho nerede diyor insan, yapmıyor. Satalım mı arabayı?
Tamam.
O zaman araba borç kapatmayı iki bin on altı dedim. Hindistan seyahatine gitme.
Evet, o zaman istiyorum.
Çok istiyorsunuz bunu. Peki iki bin on altı diyelim. Başarmak için eksiklerim ne? on bin lira gerekiyor. on bin lira gerekiyordu. Bir de tabii ben şimdi size bütçe yapmayı gösterdim ya. Her ay ve ay o bütçeyi devam ettireceksiniz. Ki bu parayı bir yerden çıkartalım.
<laughs> Tamam.
altı bin lira geliriniz var. on bin lira çıkartabilirsiniz. Yalnızsınız da gezin görün. Bir şey demiyorum ama bütçe şart, tamam mı?
Tamam.
Araba borcunu başarmak için eksiklerim ne? K ile başlıyor, A, R ile bitiyor. Arada ara var. K, karar.
Karar. <laughs>
Kararsızsınız çünkü. Karar diyorum. Karar vermek. Karar vermek var. Peki ev almakla ilgili eksiklerim?
O da evet, istemek gene bence. İstemek gerekiyor.
Bugün karar verdiniz sanki, öyle hissediyorum ben.
Evet, biraz işler uyandı.
Öyle değil mi?
<laughs> Evet.
Karar verdim mi sizce, ne diyorsunuz? <laughs> Bence karar verdiniz. Onun için de peşinat lazım. Peşinat diyelim. Tamam mı? Belirlediğiniz yöntem ne? Burada bütçe. Bütçe yapacaksınız. Ay ve ay. Öyle değil mi? Bununla ilgili satış yapacaksınız.
Ev bakacağım bir de.
Bununla ilgili de araştırma. Araştırma. İsterseniz her üç ayda bir bana e-posta atabilirsiniz.
<laughs> Tamam.
Ben şuradayım, buradayım, bunu yaptım diye. Beklenen fayda burada nedir? Yatırım. Yatırımınız olacak. Beklenen fayda, oh, finansal huzur. Beklenen fayda, Hindistan'a gitmenin beklenen faydası ne sizin için?
Mutluluk yani.
Mutluluk. Peki bunu koyuyorum. Yatırım da mutluluk oluyor. Tamam, anlaştık mı?
Hedefimizi yaptık, bütçe yapmayı öğrendik. Bütün bunları devam ettiriyoruz. Hayat güzel, hayat tek, hayat size özel. Tamam mı? Onu yönet, size bahşedilmiş,
Güzellik.
onu yönetmesi de sizin elinizde. Parasını yöneten de hayatını yönetir.
Beyza Hanım'ın Beylerbeyi'nden Hindistan'a olan yolculuğunda şimdiden bol şans dileyelim. Aradığı mutluluğu, huzuru bulacağından eminiz. Ev, araba, mal, mülk, birikim hepsine sıra gelir ne de olsa. Ama tek bir şartla tabii. Bütçe yapmayı aksatmayın, bütçenizin dışına çıkmayın.
Evet, bir sonraki programımıza kadar üç kuralımızı unutmuyoruz. Nedir üç kuralımız? Samimiyet. Biz samimi miydik bugün? Evet.
Gayet samimi.
Utanmak yok, suçlamak yok. Hiç utandık mı?
Hayır.
Hiç suçladık mı? Hayır. Üçüncü kuralımız önce insan, sonra para diyoruz. Sağlık, sevgi ve parayla kalın.